Evet, e, bağlama kursumuzun e, bu ikinci videosu. Tartım şifrelerini anlatmıştık daha önce. E, hatta nota yerlerini, nota sürelerini anlatmıştık. Şimdi bir egzersizle e, ilk olarak başlamamız gerekiyor bağlamaya. Bağlamada e, la notası karar sesimiz genelde. Karar sesimiz bu olur. La notası şurası. La sesine e, bu arada parmaklarımızı basarken şuralarıyla basmalıyız. Yani şu tırnağın hemen bitiştiği yerle basmalıyız bağlamaya. Ee, yoksa düzgün ses alamayız. Burayla basmalıyız. Orta telin birinci, ikinci, üçüncü perdesi. Üçüncü perdesi la notası oluyor. Mızrabımızı da şu şekilde tutmalıyız. Şu uzunluk yeterli oluyor. Ee, bu şekilde orta teli üstten aşağı vurduğumuz zaman la sesini alırız. La. Ee, sonra bir perde, geniş perdeyi, şu geniş perdeyi atlıyoruz. İkinci perdeye geliyoruz. Ee, bu perdeyi atladıktan sonra bu si bemol ikidir asıl olarak. Ama biz buna si diyeceğiz şimdilik. Alttan yukarı doğru gene orta tele, yani ikinci tele si. Ama ikinci parmakla, yani parmak numaraları şöyle gidiyor bağlamada. Birinci parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak, beşinci parmak diye. Ee, burada da tel numaraları da birinci tel, ikinci tel, üçüncü tel. Yani alttan yukarı sayıyoruz. Ee, la, si ikinci parmak, do beşinci parmakla şu geniş aralık, az önce atladığımız geniş aralığı do, re de alt telin boşu, yani boş telle re diye <clears throat> şunu e, şu egzersizin e, hızlı hali şu istediğimiz. La, si, do, re, la, si, do, re. Mızrap sürekli üst, alt, üst, alt. Yani üst dediğimiz üstten aşağı, alttan yukarı, üstten aşağı, alttan yukarı şeklinde. Bu egzersizi iyice hızlandırmamız gerekiyor. Hem bağlamada notaların yerlerini tanımış oluyoruz hem de e, parmak egzersizi yapmış oluyoruz bu sayede. La, si, do, re, la, si, do, re. Evet, bu egzersizimiz bu kadar.